Jerome yakalama ustası. Jerome kalkışa hazır ol. Jet İngiltere'de yavru köpekler için yardıma ihtiyaç var.
Yavru köpekler mi kaçmış? Benden hızlı kim yakalayabilir? Ben Jerome. Yetenekliyim, becerikliyim, reflekslerim hızlı ve...
Jerome, artık kalksan diyorum.
Efendim?
Ben iyice endişelenmeye başladım. Arkadaşın ne zaman gelecek Jet?
İşte geldi bile. Endişelenmeyin Prenses Maribel.
Jerome, dönüşmeye başla. Ve gösteri zamanı. Hepinize merhaba.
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 Yavru köpekleri yakalamak için hazırım. Jet, sana havada ihtiyacım olacak. Prenses Maribel ve arkadaşları. Siz de aşağıda hazır olmalısınız.
Ben havalanıyorum. Birini görüyorum. Hemen şu tarafta.
Daha kaç tane var Jet?
3 tane. İleriden sola dön, oradalar.
Tamamdır.
Geri döndüler.
Gördüm.
Dur. Yüzünü dön. Birazdan hepsi bir araya gelecek. 3, 2, Prenses Maribel ve arkadaşları yakalamaya hazır olun.
Hazırız.
Hazırız.
Yaşasın.
Yaşasın. <laughs> Yardımlarınız için çok teşekkür ederim. Tam vaktinde geldiniz.
Prenses Maribel, bize katılmaz mısınız? Şimdi çay daveti vermenin üç temel kuralını size tekrar hatırlatmak isterim. Herkese bir fincan çay konulacak. Lütfen ve teşekkür ederim denilecek. Ve yalnızca listedekiler davet edilecek.
Bayan Van Husi, ben küçük bir değişiklik yapacağım. Çay davetime yalnızca listedeki kimseleri değil, bütün arkadaşlarımı davet edeceğim.
İşte bunu çok iyi düşündünüz.
Bana çok yardımları dokundu. Onlar olmasa çay daveti veremezdim.
Prensesim, teşekkür ederiz.
Çok naziksiniz Prenses Maribel.
Ve karşınızda bizi bir araya getiren yavru köpeklerim.
Dönmeye hazır mısın?
Evet, Cheerio.
Cheerio. Hoşça kalın. Güle güle.
Güle güle, yolunuz açık olsun.
Güle güle.
Yolunuz açık olsun.
Yolunuz açık
Harika
Harika
olsun.
kanatlar.
kanatlar.
İşimiz teslimat.
İşimiz teslimat. Bak ne diyeceğim Jerome. <laughs> Ebesin, ebesin.
Oo, hiç de değil. <laughs>
<laughs>